Evet çocuklar, bugün sizinle bir Keloğlan oyunu oynayacağız.
Merhaba.
Oha lan bu ne?
Farkındasınız değil mi? Keloğlan oyununun
<laughs> Salak Hasan.
tam içindesiniz. İçinde bir tane adamın adı Mert'tir. Değil mi çocuklar? Ama bu Mert'tir.
Şu an çekiyor mu?
Merhaba arkadaşlar. Allah Allah.
Mert en baştan çekiyor.
Merhaba. Hasan ne şimdi?
Evet çocuklar, bugün sizden bir gösteri yapacağız. Bakın ben Keloğlan'ım.
Evet, yapma. Kel olan, kel olan.
Sen bunu şu an atacak mı FS?
Ya face atmayacağım YouTube'a.
Yemin et.
Yemin ederim.
Şu an atılıyor mu?
Dur daha video çektikten sonra atacağım.
Oha lan. Yuh Mert nasıl çarptın ya?
Siz de YouTube'da göstereceksiniz ki. Hasan gözüktü bile değil mi Hasan?
Evet.
Hasan
Evet çocuklar, bugün sizinle bir Keloğlan oyunu oynayacağız.
Hasan yama koydu.
Hasan arkadaşlar kel yaptı kendini.
Oha lan. Mert. Şimdi bak bu şey gözükecek de bu da mı gözükecek?
Oyun gözükecek.
Podoski! Vuy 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 vuy.
Mal lan bu çocuk gerçek. Asker oyunu oynuyor, Podolski diyor.
Podoski.
Yes I don't.
Yanına gideyim. İddiasına var mısın? İddiasına var mısın?
Oha. Mert.
Gel lan buraya.
Yavaş. Aa şimdi günahını.
Adam. Adam ol lan.
Mert kaçıncısın?
Olmuyorum lan, olmuyorum lan, olmuyorum.
Adam olun lan. Adam olun lan. Birinci.
Hı hı.
Abi.
Aa.
İkinci oldum.
Oha lan.
Hoppala.
Adamı nasıl öldürdüm?
Hop.
Ama üçüncü oldu.
Yo.
Şurada bir tane daha adam var.
Hoppala. İkinciyim.
Evet şimdi.
Bakın her adamı. Podoski.
Mert sen bu adamı geçersin.
Ya adam kim ben kimim ya?
Annem adamın arabası bok gibi.
Yo adamın arabası müthiş. Biliyor musun?
Sen ulan.
Sen bunu hiç yapmıyor musun?
Yanma yok ki bunda. Yarış oyunu.
Biz de çok inandık.
He he inan.
Evet sen yarış.
İnanma bana ne Hasan.
Bak şu adama yok. Öleceksin lan, gebereceksin, cehennemin dibine gideceksin.
Hasan video çekiyor. <laughs> Bak.
Dördüncüyüm lan. Amına koyayım, nasıl dördüncü?
Aa, dördüncü oldun.
Görürsünüz lan siz.
Mert birinci olamaz ki.
Olamaz. Görürsünüz.
Mert birinci olabilir ki. Yes.
Lan beni çekme en azından.
Gerçekte bu hayat olsa var ya, adamlar ölmüştür şu an.
Aynen.
Üçüncüyüm, ikinci olabilecek miyim? Oldum.
İkincisi.
Aman koyayım. İkinci oldum.
Hadi. Tamam.
Hasan da keleş hali. Bakın. Kele alan oldu Hasan. Eski kanalımda videosu, iki tane kanal var.
Kimi?
Benim.
Ben niye göremiyorum?
Ha?
Ben niye göremiyorum?
Mert'in çünkü sevgilisi.
Ha ha.
Ben niye göremiyorum?
Neyi?
Şeyi.
Sevgilisini mi?
Video attım.
Ya dur Hasan açacağım. Arkadaşlar
Atma bak atma.
benden bu kadar atacağım.